Selamun aleyküm, hayırlı günler. Gölyazı gezimiz devam ediyor. Ağlayan Çınar'a geldik. Gölyazı'nın güzellikleri saymakla, gezmekle bitmiyor. Ağlayan Çınar'ımız devasa bir ağaç. Onunla ilgili e, burada tarihi yazılarımız var. Burada yazıyor aynı şekilde. Tarihin verdiği yorgunluklarla yan atmış, yan yatmış ulu bir çınar. Lakin yaş, yaşamaktan umudunu kesmemiş. Yani burada şey anlatmaya çalışıyor, e, çınarla ilgili bilgileri ama şimdi şöyle bir şey, burada göl olduğu için bu çınar e, göl tarafına doğru kaymış olabilir. Yani böyle kayması öyle olabilir. Burada da çınarın ebatları yazıyor. İşte yaşı yedi yüz kırk yedi. Her sene değişiyor galiba bu. İşte boyu yirmi beş metre, tepe çapı otuz beş metre, gövde çevresi on üç nokta on metre filan gibi yazılar var. Ağacın e, büyüklüğü bu şekilde. Biraz şöyle uzaklaşayım, ben size e, daha güzel ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışayım. Havalar e, bulutlu olduğu için çok net bir e, çekim yapamıyoruz ama işte mesela bir dalının e, dağınık şekilde böyle kocaman, yani bir dalı bir ağaç kadarlık e, şey var, görüntüsü var. Böyle diğer bir dalı orada, diğer işte böyle bu şekilde. E, orta yerde e, herhalde hastalıktan dolayı biraz onarım yapmışlar. Hatta şurada bir yerde daha gördüm. Orada da onarım yapmışlardı. İşte bu dalını kesmişler, onarım yapmışlar. Mesela şuralarında güzel yine oraları yapmışlar. Ve o diğer e, yan dal bu şekilde üstte büyüyen e, kolları var fakat altına da böyle bir sebil yapmışlar. Şu anda sebil kapalı. E, güzel bir görüntüsü olsun diye ağacımızın görüntüsü bu şekilde. Şurada mesela altına demir yapmışlar. Bayağı baskı uygulamış demire ki demir gömülmüş ağacın içerisine. Şu anda orta tepe yüksekliği bu kadar kesildiğinden dolayı. Yani kesilmesi şöyle, kuruyan yerlerini kesmişler. Ve bu şekilde Değişik bir görüntüsü var. Ee, Ağlayan Çınar'daki kasıt zannediyorum bunun farklı yerlerinden e, gözyaşı gibi damlalar gelmiş ki yosun bağlamış üzerleri zaten belli. E, bu tarafı da göl olduğu için e, bu tarafa doğru kayma ister istemez olmuştur. Çünkü burası e, göl, zeminde oynama olabilir. Netice itibarıyla görüntülerimiz bundan ibaret. Görülmesi gereken e, tarihi bir ağaç, anıt ağacı. Umarız yolunuz düşer. Sizler de görmeye gelebilirsiniz burayı. Burada balıkçılık da geçiniliyor. İşte balığa çıkıyorlar. Hatta e, şimdi şu anda devam edeceğiz. Köprüden geçeceğiz. Köprüden geçmeden önce daha önceki halinde şöyle bak. Burası bir ada e, şeklinde. Bu bağlantı olan yeri şu köprü, şu anda şu köprüden geçeceğiz. Ben benim bulunduğum yer şurası. Şuradayız. Bu köprüden geçeceğiz. Burası bir ada. Gölyazı'nın içerisinde. Bu şekilde güzel bir yer. Balıkçılıkla geçiniliyor. Hatta burada bir tane de meşhur leyleğimiz var. Kısmet olursa o leyleği de görüntüleyebilirsek onu da görüntüleyeceğiz inşallah. Hepinize Gölyazı'dan hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. YouTube kanalında da beni izlemeye devam edin. Gezgin Güzel İnsan olarak YouTube kanalında her daim sizlerle olacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.